Ben çok şaşırdım. Biz müstemleke değiliz. Şimdi Sayın Mansur Yavaş'la, yani ya bu Osmanlı döneminde bile, yani Osmanlı döneminde elçiler posta koyarmış ama e, yani bu derecesi değil. Böyle bir çirkin tavırla ve tehdit ederek değil. En azından e, saraya çağrılıp orada konuşurlarmış. Yani şekil şartlarına dikkat edilirmiş. Şimdi Çin elçisi e, Sayın Mansur Yavaş'la benimle ilgili çok ağır bir tweet attı. İki tweet attı. Bir tanesi de tehdit var. Yani e, <laughs> itiraz haklarını saklı tutuyorlar. Eylem haklarını, itiraz haklarını saklı tutuyorlar. Yani demen getiriyor ki günü geldiğinde görürsün. Şimdi bir e, grubu olan bir siyasi partinin genel başkanını, başkentin belediye başkanını bu cumhuriyet döneminde tehdit edebilen bir e, elçi olmuş mudur? Ve bakanlık çağırdı bu elçiyi. Yani ne kadar bir acayip iş bu. Yüz bulmanın ötesinde bu. Biz müstemleke miyiz kardeşim? Çağırdılar. Herhalde çay içtiler. Ne olduğuna dair hiçbir, ya şöyle denmiş, kusura bakma abi ya bunları da hoş görün demiş olabilirler. Ama bakın İsmail Bey, bunlar yol olur. Nitekim e, <laughs> İtalya Başbakanı da çıkıp Sayın Erdoğan'a posta koydu. Şimdi o postanın da karşısındayız biz. Türkiye'nin biz rekabet edebiliriz. Demokrasi yoluyla hem kendisini hem iktidarını hem iktidarını hem zihniyetini değiştirmek, bakın değiştirmek için vatandaşımıza bunları izah edebiliriz.
Ama seçilmiş Cumhurbaşkanı. Seçilmiş Cumhurbaşkanı diktatör diyor, kendisi de atam, atanmış.
Ama İtalyan Başbakanı'nın da Sayın Erdoğan'a hakaret etmesine, posta koymasına müsaade etmeyiz. Ama Sayın Erdoğan buna müsaade edecek şimdi. Bakın yakın zamanda o masaya oturmazlarsa hep göreceğiz.
Peki.
Şimdi bu tür işler hem saygınlığımızı götürüyor, hem acayip bir e, ağırlığımızı götürüyor.
Ağırlığımızı bizim, devletimizin.
beş bin yıllık devlet deyip geziyoruz, onu ortadan kaldırıyor ve sonuç itibariyle bu tek adam sisteminin aşağıdaki liyakatsiz bir sistem de olduğu için tek adam sisteminin ve zihniyetinin Türkiye'ye getirdiği nokta bu oluyor.